Son günlerde sahte alkolden ölümlerin artması üzerine polis ekipleri yurt genelinde operasyon ve denetimlerini arttırdı. Gaziantep'te kaçak ve sahte alkol imalatı yapan on dokuz adreste operasyon düzenlendi. Kaçak içki üretimi yapan on üç şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan operasyonlarla bin beş yüz litre etil alkol ve üç bin adet sahte içki ele geçirildi. Mersin'de de polis ekiplerinin yaptığı operasyonda bir depoda bidonlar içerisinde satışa hazır halde sekiz yüz elli litre sahte etil alkol ele geçirildi. Olayla ilgili iki şüpheli gözaltına alınırken soruşturmanın sürdüğü bildirildi. Eskişehir'de düzenlenen operasyonda ise iki yüz yetmiş iki litre sahte içki ele geçirildi. Operasyonda dört şüpheli de gözaltına alındı. Polis ekipleri Ankara'nın Sincan ilçesinde de şişelenmiş hazır halde yüz kırk yedi litre hazır halde kaçak alkol, kırk litre alkol olduğu değerlendirilen sıvı ve alkol üretiminde kullanılan malzeme ele geçirirken bir şüpheli gözaltına alındı.
sekiz yüz iki yetmiş. İkinci kayıt. yüz elli bir beş yüz altmış üç yüz altmış beş sekiz.
Çorum'da ise sahte içki imalatı yapılan adreslere düzenlenen operasyonda dört yüz yirmi üç virgül beş litre sahte içki ile bandroller ve sahte içki üretiminde kullanılan malzemeler ele geçirildi.